8. sınıf ne oluyordu ya? Orta 3 mü?
LGS son
Orta son LGS'ye gireceğiz.
Oo, o kadar çok olmuş ki unutmuşum ben o yılları. <laughs> Ya sizi görünce böyle ufaklığım geldi aklıma. Ben de bu kadar ufakken geziyor muymuşum ya buralarda?
Geziyormuşsundur abi, ne bilelim.
Ben araya gireceğim. Ne haber?
İyi abi.
İyi abi.
Ne sorayım?
Sor abi.
Sor abi bir şey.
Kaçıncı sınıf?
8'e geçtim. Ben de 8'e. 8'e geçtim.
8. sınıf ne oluyordu ya? Orta 3 mü?
LGS son.
Orta son LGS'ye gireceğiz.
Oo, o kadar çok olmuş ki unutmuşum ben o yılları. <laughs> Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi.
Yani sınava gireceksiniz ya. O durumlar nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Şu andaki
Sorun yok yani.
Yok abi.
Nerede okuyorsun?
Ben buradan Nuri Bayar'da okuyorum.
ben Akyazı'da oturuyorum.
Sen aynı mı?
Akyazı'da okuyorum.
Arkadaş mısınız, akraba mı?
Arkadaşız.
Hmm. Yani okul dışında görüşüyorsunuz.
Aynen futbol.
Evet. Futbolda.
Ha, futboldan arkadaşsınız yoksa aile dostluğu yok.
Antrenmandan dönüyoruz. Yok, futboldan
Futboldan arkadaşlık oradan çok güzel. Harika. Ya sizi görünce böyle ufaklığım geldi aklıma. Ben de bu kadar ufakken geziyor muymuşum ya buralarda?
Geziyormuşsundur abi, ne bilelim.
Lise sınavları, lise aklınızdaki bir lise var mı? Nasıl olacak bu iş?
Bunda babamın dükkanı var. Sanayide babamın dükkanı var. Orada bir motorlu araçlar bölümü diye Samsun Motorlu Araçlar Bölümü okulu var. Orası aklımda geçiyor.
Meslek edinmek yani. Çok güzel. Senin? Senin?
Ben Fen Lisesi.
Fen lisesi. Süper zeka. En azından uğraşıyorsun.
Aynen. Çocuklar biraz.